Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor? Bir dakika. Aman aman aman. Coştu kartlar. Sizleri neler bekliyor? Bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir kere daha karıştıralım da. Oğlak burçları. Evet, ev, yuva, hanemiz. Bakalım arkadaşlar. Oğlak burçları için. Tılsım yedilisi, kupa beşlisi, büyük arkana, dünya. Şimdi burada ev ve hane ile ilgili evet bir takım sıkıntılar var gibi. Özellikle sanki böyle bir ev ve hane üyeleri arasında böyle bir küslük, kırgınlık da olabilmekle birlikte arkadaşlar sanki daha çok böyle evin içerisindeki kişileri, evle ilgili beklenen bir haber var ve bunun gelmesi gecikiyor gibi. Hani bir türlü ilerlemiyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey sanki. Örnek veriyorum, evin işte üniversite mezunu çocuğu bir türlü iş bulamıyordur. Sadece bir örnek. İşte ev sahibiyle bir konuda anlaşmaya bir türlü varamıyorsunuzdur. Böyle bir durum gibi. Fakat bu durum bir şekilde ilerleyecek diyor sevgili Oğlak burçlar ama bir tık daha beklemen gerekebilir. Bir tık daha böyle bir sabretmen gerekebilir gibi. Bekleyiş çok tedirgin olabilir ama bu bir şekilde ilerleyecek. Bu bekleme son bulacak ama özellikle böyle ilk etapta şöyle baktığın zaman evet biraz böyle olmayacak mı, etmeyecek mi? Ondan sonra işte ne bileyim ev sahibi bizim teklifi kabul etmeyecek mi? İşte çocuk iş bulamayacak mı? Evet, bu enerjiler bir tık daha devam edebilir ama bu daha sonrasında bak ilerleyecek diyor. Böyle bir şey var burada. Evden çıkarılmış olabilirsiniz. İşte gidin kendinize başka bir ev bulun denmiş olabilir. Yine evet sıkıntılı bir süreç olmuş olabilir ve bir ev arama sürecindesindir. Yine bu da bir şekilde düzelecek ama bir tık daha zamana ihtiyacı var diyor sevgili Oğlak burçları. Hemen kupa beşlisine bir kart alalım.
Kılıç sekizlisi bak. Bu durum biraz tıkanmış, biraz sıkışık, biraz bekler bir vaziyette. İşte eve bir eşya alacaksın, bir türlü alamıyorsun. Ondan sonra evin bir yerini tamir ettirmen lazım, bir türlü edemiyorsun çünkü para yok vesaire. Böyle bir enerji sanki. Ama bak dediğim gibi bak dünya kartımız var. Bu durum ilerleyecek. Bu durum bir şekilde çözülecek ama bununla ilgili bir tık daha böyle birazcık daha bir sabretmen gereken evet bir süreç söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Yalan söylemeyeceğiz. Önümüze ne çıkarsa onu söylüyoruz. Şu andaki enerjiler bu doğrultuda. Bir şekilde çözülecek ama daha birazcık daha zamanı var gibi gözüküyor sevgili Oğlaklar. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Tarih diyor. Asa Kralı, Asa Şövalyesi, Kupa Şövalyesi. Burada şey var, bir süreden beri kafanda olan bir proje ya da geçmişte başlamış, yarım kalmış. Belli bir geçmişi var, belli bir tarihi var. Belli bir süreden beri hayatında, aklında ya da uzadıkça uzayan bir durum gibi düşün. Fakat ben özellikle aklında olan bir şeyle ilgili olduğunu düşünüyorum bunun. Atıyorum işte çocukluk hayalim mesela. Böyle bir enerji sanki sevgili Oğlak burçları. Önümüzdeki günlerde bu tarihi yazmak ya da yeniden yazmakla ilgili çok önemli, açıkçası bir tutkulu, arzulu, heyecanlı bir şekilde inisiyatifler alacağın ve o tarihte kalmış şeyi şimdiki hayatına getireceğin, bunu artık hayata dökeceğin sanki bir süreç olacak. Buraya sen bir enerji veriyorsun. Tutkulusun, isteklisin, çok istiyorsun bu şeyi. Senin için çok önemli ve artık tarih olmaktan çıkıp şimdiki zamanına o enerji geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım Asa Kralı'na. Asa sekizlisi bakar mısın? Zaten ateş enerjisi çok yüksek. Bu konu her neyse artık bir geçmişte kalan bir işte ne bileyim hedef, plan, hayal, bundan çıkıp oradaki geçmişteki sanki bir hayalet gibi kaldığı enerjiden çıkıp artık gerçek hayatımıza, kendi hayatımıza getirebileceğimiz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Bununla ilgili çok hareketli bir süreç, bir zaman süreci seni bekliyor gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Çok önemli bir hayali, bir planı önümüzdeki günlerde hayata geçireceksin ve ben Bu hayata geçirdiğin enerji, yani attığın adım, aldığın inisiyatifle birlikte de açıkçası bu durum her neyle ilgiliyse de onu elde etme olasılığının olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde burada açıkçası olumsuz anlamda ilerleyeceğini düşünmüyorum. Mesela bir çocukluk hayalini gerçekleştirebilirsin. Bir süredir hayalinde olan bir proje için adım atabilirsin ve çok güzel ilerleyebilir. Böyle bir süreç sanki arkadaşlar. Hemen Asa Şövalyesi'ne de bir kart seçeceğim. İşin içinde hem tutku, azim var hem duygular var. Böyle bir enerji. Hani böyle bir varını yoğunu koyuyorsun sanki. Kılıç dörtlüsü. Bak kış uykusu modundan o ateş ateş dedim ya deminden beri ve iki tane şövalyemiz var. Bir tane hareketi anlatan asa sekizlimiz var. Ve bir de tabii ki değnek kralı var. Git ve onu al enerjisi. Dolayısıyla bir kış uykusu modundan çıkıp artık sanki bir inisiyatif alıyorsun ve bu inisiyatifle ilgili de çok çok güzel o istediğin şey her neyse onu sanki hayata geçiriyorsun, şimdine getiriyorsun sevgili Oğlak burçları. Evet, üçüncü sıraya bakalım. Ağaç diyor. Oğlak burçları için kılıçası. Asa dokuzlusu. Burada bir şeye karşı savunduğun bir şey var hayatında. Bu bir sağlık durumu ile ilgili olabilir, evini, haneni korumak olabilir, işini korumak olabilir. Bu evet bir mücadele ama sen burada çok sağlam bir duruş sergileyeceksin sevgili Oğlak burçları. Çünkü bu işte yani köklerin bir kere yere zaten şey yapmış gibi. Nasıl söyleyeyim? Köklerin yerde, anlatabildim mi? Toprakta zaten. Ve bu karşıdan, dışarıdan nasıl bir tehlike gelirse gelsin sen o kadar sağlam bir konuyla ilgili bir temel kurmuşsun ki onu sanki bozdurmayacaksın. Anlatabildim mi? Bu gerçek anlamda dediğim gibi fiziksel ya da ruhsal bir durumla ilgili tabii ki olabilir. Bir yerdeki itibarını korumakla ilgili olabilir mesela. Mesela birileri sana iftira atar ama sen o iş yerinde, örnek veriyorum, öyle bağlantılar kurmuşsundur ki ve yine bunun karşısında öyle bir sağlam duruş sergilersin ki bu kişi ya da kişiler, örnek veriyorum, hedefine ulaşamazlar. Seçilen sen olursun. Ne bileyim işten çıkarılmayan sen olursun. İşini koruyan sen olursun. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Çok kuvvetli bir savunmam var burada. Böyle adeta sıkı sıkıya tutunduğum bir enerji ve bu enerjiyle birlikte bu savunmadaki durumla ilgili zafer dolu yeni bir başlangıç var gibi gözüküyor. Bakar mısın sevgili Oğlak burçları? Güneş kartı ile birlikte bu işte dedim ya, savunduğun hakkını savunmak, işini savunmak, paranı savunmak, ne bileyim partnerinle ilişkini savunmak. Evet, böyle bir mücadele gerektiren bir durumun içerisinde olabilirsin ama sen bu zaferi kazanacaksın.
sevgili Oğlak burçları. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Kılıç asını alıyorum. Asas. Bakar mısın? İki tane asımız var. Kendini çok kuvvetli bir şekilde savunduğun bir mevzu ve oradan alnının akıyla çıkmak gibi zorlu bir savunma sürecinden sonra güneşin doğması, yepyeni taptaze başlangıçların gelmesi gibi bir sürece doğru ilerliyorsun. Sağlamsın yani, sağlamdasın, merak etme sevgili oğlaklar. Etrafta bir sürü ağaç vardır. Sen zeytin ağacısındır özellikle bir de hele hele. Anlatabildim mi? Ve binlerce yıl yaşarsın. Böyle bir enerji sanki. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Kılıç Kralı. Asa onlusu. Şimdi burada arkadaşlar topluluk dediğimiz etrafımızdaki kişiler. Bunlar ailemizde olur, akrabalık ilişkisi de olur, arkadaş çevresi de olur, yaşadığımız mahalle, komşularımız da olabilir. Şimdi burada seni bir takım zorlayan enerjiler var gibi. Üzerinde baskı, stres, yük hissediyor olabilirsin. Mesela komşularınla aynı fikirde değilsin ama sana mobbing yapıyorlar gibi düşün. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki. Akrabalarının böyle ne bileyim dedikodunu yapıyorlar. Ve buraya bir şey yapman lazım. Buraya bir çözüm bulmak lazım dediğimiz bir enerji var burada insan ilişkileri konusunda. Ve burada sen zor da olsa sanki bu çözüm bulacak gibisin. Bak buraya bir şey yapmak lazım, bir ayar çekmek lazım ama ne yapmalı? Kılıç Kralı düşünüyor ve büyücü yaratıyor. Görüyor musun? Zor olabilir ama bu olayı halledeceksin sen. Dediğim gibi akrabalar, iş arkadaşları, komşularımız, bunlarla ilgili sıkıntılı bir enerji var. Fakat bunu bir şekilde halledeceksin. Hemen şu asa onlusuna bir kart alacağım önce. Bak, Büyük Arkana Aziz. Yerini koruyorsun. Böyle bir şey var. Özellikle burada geçmiş tecrübelerin çok fazlasıyla devrede olabilir. Mesela bir akraban vardır. Yine sadece bir örnek arkadaşlar. Ya da bir iş yeri arkadaşım vardır. Ya bir tolere ettin, iki görmezden geldin, üç sustun. Allah Allah diyorsun. Bir dakika ya, ben bu sefer ezilen ben oluyorum ya da sıkıntıya düşen ben oluyorum. Ve geçmiş tecrübelerim bunun 1, 2, 3 kaç kere tekrar ettiğini bana gösteriyor. Düşündüm de buna bir çözüm bulmak lazım. Ve buna bir çözüm buluyorsun sanki Büyük Arkana Sihirbaz kartıyla da birlikte sevgili oğlaklar.
Bir kart daha alacağım buraya. Bak, büyük arkana güç. Görüyor musun? Bu sefer kendimi ezdirmeyeceğim. Bu sefer hakkımı yedirmeyeceğim. Bu sefer bütün yükü ben taşımayacağım. Bu sefer işte ne bileyim benimle dalga geçilmesine izin vermeyeceğim. Böyle güçlü bir duruşum var. Özellikle burada dediğim gibi sanki böyle bir tecrübelerin artık sen de onları çözmüşsün. Durumu çözmüşsün. İnsan ilişkilerini sanki çözmüşsün. Bunun verdiği bir enerji ve bunun verdiği enerjiyle ve güçle de bilgelikle de birlikte buna yeni bir hayat, yeni bir çözüm, yeni bir şeyler yaratmak, yeni bir nasıl söyleyeyim soluk getirmek gerektiğini görüyorsun ve bunu yaratıyorsun. Mesela iş arkadaşlığı ilişkilerin değişebilir. Tamam mı? Akrabalarla ilişkilerin değişebilir. Böyle bir değişiklik geliyor sanki sevgili oğlaklar. Son sıraya bakalım arkadaşlar. Duvar diyor. Asılmış adam. Kupa ikilisi. Asa yedilisi. Burada sevgili oğlak burçları, bak sevdiğin, değer verdiğin biri olabilmekle birlikte bu kişi her kimse, kişiler de olabilir. Sanki atıyorum sen ona bir şey kabul ettirmeye çalışıyorsun. NATO kafa, NATO mermer. Senin dediğine gelmiyor, bir türlü ikna olmuyor, duvarlarını yıkamıyor. Hayır zinhar o olmaz diyor. Bak asa yedilisi kartı da var burada. Tamam mı? Böyle bir duvar enerjisi var. Yani bir türlü o kişiyi ikna edemiyorsun, senin bakış açına getiremiyorsun. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ben buna asa yedilisine bir kart alacağım. Kılıç şövalyesi. Kılıç beşlisi. Evet, bu kişiyle biraz uğraşacaksın sen ya. Bu kişiyi ikna etme sürecin biraz zaman alacak gibi. O zaman kupa ikilisine bir kart alacağım arkadaşlar. Yani egolu yaklaşıyor olabilir, inatçıdır, burnundan kıl aldırmıyordur, her şeyin doğru olduğu, doğrusunu bildiğine inanıyordur. Böyle biri olabilir bu kişi. Asa dörtlüsü. Valla 4 ve 2 sayısı önemli. Biri ikiz alev, biri ruh eşi bağlantısı ama tekrar diyorum aklın illa sadece partnerliğe vesaireye gitmesin. Bu senin için çok önemli, yakın olan biri. Sevmiyor değilsin ama bir süre bir anlaşamayacaksınız sanki arkadaşlar. Bir süre bu kişiyi evet ikna etmen zor olacak gibi.
Allah Allah, ondan hiç beklemezdim. Niye böyle inat etti? Ya Allah, annemi babamı bir türlü işte tatile gitmeye ikna edemiyorum. Böyle bir enerji var arkadaşlar. İşte okulu değiştirmek istediğimi ikna edemiyorum. Birazcık burada bir uğraşman gerekebilir sevgili oğlaklar. Karşıdaki kişinin bakış açısını, tavrını değiştirmen bir tık zaman alacak gibi. Bununla birazcık uğraşacaksın önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.